Merhabalar, ben Ömer Saygın. İş hayatında ve yaşamda başarılı yöneticilik dersini beraber işleyeceğiz. Dersimizde ilk olarak kendimizi tanımlayacağız. Ben kimim? Sonra kendimizi yönetmeyi öğreneceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki kendini yönetemeyen hiçbir şeyi yönetemez. Sonra liderlik kavramına bir bakacağız. Onu bir analiz edeceğiz beraber. Sürdürülebilir ve üretken yaratıcılığa bir giriş yapacağız. Bir dalış yapacağız buraya. Oralarda bir şeyler keşfedeceğiz. Zamanı yönetmeyi öğreneceğiz ve bu beceriyi mutlaka kazanacağız. Çünkü başarının temelinde zamanı yönetmek çok önemli. Tüm bunları başarı temelli bir algoritma üzerinden yapacağız. 10 gün boyunca önce meraklanacağız. Sonra tanımlayacağız, tanımlamalar yapacağız. Yaşamsal örneklere bakacağız. Düşüneceğiz. Soru soracağız ki çok kritik önemde. Tüm bunları uygulamalarla içselleştireceğiz. Olmazsa olmazımız eğlenerek öğreneceğiz.